Ya abi bu kadar da olmaz ki ya.
Gaziantep'te evinin önündeki otomobilin içerisinde oynayan beş yaşındaki çocuk araçta başlayan yangın nedeniyle yanarak öldü. Edinilen bilgiye göre Gaziantep'in Nizip ilçesine bağlı Fevzipaşa mahallesindeki evlerinin önünde park halindeki bir yakınına ait otomobilin içerisine girerek oynayan Yusuf Şahin, aracın elektrik aksamında henüz bilinmeyen bir nedenle başlayan yangında araç içerisinde mahsur kaldı. Aracın kapısını açamayan çocuk alevleri fark eden yakınları tarafından aracın camları kırılarak içeriden çıkarıldı. Yusuf Şahin olay yerine çağrılan sağlık ekipleri tarafından Nizip Devlet Hastanesi'ne kaldırılırken itfaiye ekipleri tarafından yanan araç söndürüldü. Yusuf Şahin hastanede yaşamını yitirdi. Vücudunda derin yanıklar oluşan çocuk hastanede yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Polis ekipleri olay yerinde inceleme yaparken itfaiye ekipleri yangının kesin nedenini belirlemeye çalışıyor. Olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlatıldı.
Ya abi bu kadar da olmaz ki ya. Önden çıkın, önden önden. Ölmüştür, ölür, ölür ya çocuk. Çocuk ölür ya, bu kadar gel. Sağda ama ambulans mı?
İçinde çocuk olduğunu fark etmemiş. Olay yerine gel. Doğrudur efendim. Şu anda yüz on iki unsurları gözaltına.